Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eğleniyoruz.
I'm just like you. I'm just like you. You're just like me. You're just like me. It's something anyone can see.
Şimdi yemek yiyoruz. Sonra bir yola çıkacağız. Bir uzak bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Yalovaya.
Ve İstanbul'a.
Hayır, Yalovaya.
Hadi bakalım başlayalım. Evet, şu an kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra hemen yola çıkıyoruz. Evet, saat 4'ü 19 geçiyor ve şu an Çankırı'dan çıkıyoruz. Haydi yolla. Evet arkadaşlar, İstanbul yoluna geldik. Yola devam ediyoruz.
Gidiyoruz.
Kasklarla, motorlarla, Eren arkadaşımızla. Haydi yola devam. Saat 7.48 ve hala yoldayız.
Herkese Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Biz buradayız.
Az bir mola verdik şimdi.
Uçuracağım valla.
Şimdi abur cubur molası yapıyoruz.
Şeye
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Ah.
Ver. Evet arkadaşlar, şimdi Yalova'ya girdik. 11'i 37 geçiyor. Evet arkadaşlar, Yalova'ya geldik şimdi. <laughs> Denizimizi göster. Arkadaşlar şu an biz oğlumla sahilde geziyoruz. Bakın. Ay, çok eğleniyoruz değil mi? Beni öp bakayım, beni öp bakayım. Canım oğlum.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Atıyorum seni değil mi?
Bakın beni oğlum oynatıyor. Zümra da orada oynuyor.
Çek, biz de burada oynuyoruz.
Evet. Eren'le Taha da orada oynuyor. <laughs> Tamam. Zümra, Musab el sallayın.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz denize geldik.
Baby, you can find me under the lights, diamonds under my eyes. Turn the rhythm up, don't you wanna just come along for
Şu an Zümra'nın ayakları denize giriyor. <laughs> Yarın da komple denize girmeyi düşünüyoruz.
Bugün denize ilk gelişimiz. Dün gece çok güzel uyuduk. Bugün sabah uyandık, hemen denize geldik. Yarın da denize gireceğiz. Bugün Yalova'yı gezeceğiz. Hadi gel denize hadi. Hayır, çamur değil, gel. Gel. Aa, bakın Musab'a. Zümra, Musab. Bana doğru oğlum. Hoş geldin. Musab geliyor seni öpmeye. Ay, bakın köpekler de deniz keyfi yapıyor. Burada da Zümrüş'le Musabiş var.
Alışveriş yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın Zümra alışveriş yapıyor. Git bakayım şöyle git. Biraz da Musab sürsün şimdi. Musab'a da ver.
Bir saniye şu tarafa gideyim, geleyim o tarafa.
Tamam, burada ver.
Oo, şimdi de Musab alışveriş yapıyor.
Vay aslanım.
Biraz.
<laughs> Çok güzel ya.
Dile dile. Dile dile baba. Çok saçma.
Şunları koyalım. Şunu bir tutar mısın sen? Dur sen çek. Tamam. Ne kadar ya?
Bakayım. Ay. Şimdi maya almaya geldik. Hadi seçelim.
Ay ben şu flamingoyu istiyorum.
Flamingo'yu mu istiyorsun?
Evet.
Ama bu flamingo değil.
Ay.
Bence şu flamingoyu alalım. Ta-da-da-dam.
Ay, o da güzelmiş.
Hayır onu istiyorum.
Bu daha güzel. Ben biliyorum bunu daha
Bunu alıyorum arkadaşlar. Bunu karar verdim.
Hadi almaya gidelim.
git isteyeceksin, tamam mı? Bunun için mi hediye Evet.
Bunlar ne biliyor musun? Ay, burada tatlış tatlış kutular var burada.
Musab. Musab.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle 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 çiçekler falan alacağız. Sonra denize gideceğiz. Birkaç çiçekçiye uğrayacağız sadece. Ve hoşça kal.
Musabcığım, nereye geldik? Bakın çok güzel burası arkadaşlar. Çiçekçi. Hı.
Ay
Musab'a bakın. Biraz sonra denize gideceğiz.
Bakın Musab'a çiçeklere bakıyor. Biraz sonra da sahile gideceğiz biz. Burada bir sürü çok güzel kaktüsler var. Bakın rengarenk. Bunlara bayıldım. Özellikle moruna. Pembesi de aşırı güzel. Bir sürü. Hadi gel. Hadi gel gel. Ne aldınız? Gösterin bakayım ne aldınız? Tavşan. Sen ne aldın? Mantar. Çok güzel. Hadi gidelim. Saksımıza bunları koyacağız. Bakın hala çiçekçi geziyoruz. Burada bebiş var.
Aa.
Bebiş bebiş bebiş.
Burada ne varmış?
<laughs> Merhaba.
<laughs> Bak ablanın saçlarını gördün mü? Dur. Anam. Anam.
<laughs>
Anam. Anam.
Seni ben özledim. Hadi gidip yapalım bir tatil. Barcelona ya da Maldiv.
Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Video ver ver dans et.
Ufalana ufalana kaç kuşak eridi ki bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Arkadaşlar Musab'a bakın. Musab denize giriyor. Hatta girdi yani.
Anne, anne şöyle şöyle yatayım.
Zümra burada. Hadi yat.
Gel buraya gel, buraya gel. Orası çok küçük. Nasıl yatacaksın orada?
Dal Zümra bir daha.
Dal. Zümra'cığım bir şey yok ya.
Ya tuzlu olsun.
Otur. Tuz da ya, ağzına almayacaksın ki. Bak evet ayağın yere değmiyor. Tut, ben tutuyorum seni, merak etme.
Anne ama benim simitim yok. Yüzemiyorum ki.
Aa, Musab'a bak Zümra.
Ben tutuyorum seni. El salla, el salla.
Musab yüzüyor.
Ellerini çırp çırp. Çırp ellerini. Ayağını çırp, ayağını çırp.
Ya baba benim deniz simitim yok.
Ayağını şöyle şöyle yap.
Nasıl yüzeceğim?
Heh, çırp böyle.
Deniz simitim yok.
Evet arkadaşlar denize girdik ama deniz şu an bence buz gibi.
Ben seni tutacağım, tamam mı? Hayır tutacağım, tutacağım. Ayaklarını havaya kaldır, kaldır.
Ben daha giremedim.
Hayır iki ayağını da kız.
Ay Musab'a bakın. <laughs> Gidiyorum.
Biraz büyükten büyük denizde yüzme.
Buz gibi suda yüzüyorlar şu an. <laughs> Bakın.
Nasıl yüzmüşsün?
Su gerçekten soğuk.
Ay, çok güzel bir şey. Bilmiyorum ama şunu yapabilirim.
Gel.
Ayağını bas, ayağın değmiyor mu?
Değil.
Emin misin?
Gidelim.
Ayağını çırp, çırp ayağını. Şöyle çırp. <laughs> Numaracı.
Ben çok bakamazsın baba.
Evet, ileri gittin ayağını çırpınca.
Zümriş, bu tarafa koş bakayım. La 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 la.
Anne video mu çekiyorum?
<laughs> Evet.
Bakın arkadaşlar yara oldu bu yan.
Değmiyor oğlum.
Ama birazcık suya değince düzeliyor.
Değiyor, değiyor. Bak, biraz çıkıyor.
Siz de yara olmuşsa suya diyebilirsiniz.
Ayağı dikileyim mi?
Suyam.
Zümra gülüşünü buraya da göster. Nasıl güldü?
Baba ne yaptı
Ne yaptı gördüm. Ay gülüyor. Gül.
Ben Merhaba arkadaşlar.
Şimdi denizden çıktık. Burada park varmış. Bu parkta oynuyorlar. Vay!
Bir iyi. Musab sallamıyor.
Salla salla daha deminki gibi oğlum. Allah. Tamam in kızım.
Yok.
Abo Musab ayakta motor sürüyor arkadaşlar. Şimdi dur. Yolcu dur. Ablası bin. Bin.
Bitti. Düşün. Öne bineceğim.
Evet arkadaşlar şimdi yolcu alacağım. Oğlumu alacağım. Bin oğlum. İyice sarıl bakayım. Vın, başlıyoruz yola. Vın. <laughs> Vın.
Anne pedalından tut.
Tamam. Vın. İyi sürüyor muyum? Sola gidelim. Sağa gidelim. Vın. <laughs> Çok güzel.
Ben sepetimizi oturayım.
Vın. Kameraman Zümra Hanım.
Sepetimizi oturacağım.
Tamam göster. Vın.
Durun.
Tamam.
Ben motor sesini çıkartamıyorum.
Tamam. Oo, motorda yolculuk yapıyorlar.
Hemen saat etmeden hemen diyeceğim. Ama çok da heyecanlı.
El salla.
İndireceğim şimdi seni. Aa, kızımla takdirverle oynuyorum. Musab da orada motor sürüyor bakın. Zümra sen neredesin? Arkadaşlar Zümra takdirverliğin en üstünde. Evet arkadaşlar, şimdi 3 sene önce geldiğimiz yere tekrar geldik. Ben Zümra'ya bir söz vermiştim. Buraya babamla da geleceğiz diye. Şimdi oraya geldik.
5000'lik puzzle düşün ya. Kocaman. O puzzle'ı ben yapıyorum, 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 bitiriyorum. Bir tane parça yok. Bulamıyoruz. Çıldıracağız ya. O parçayı bulamazsan o puzzle bitmiyor ya. O ufacık parça senin puzzle'ının en değerli parçası aslında. Anlıyor musun? Ya benim hayatım bir puzzle'sa sen benim puzzle'ımın en değerli parçasısın ya.
Keşke baban da yanımızda olsaydı kızım.
Evet. Şurada sandalyede.
Ay evet, yanımızda sallanırdı kardeşinle birlikte.
Evet.
Çok güzel olurdu.
Evet.
Sen babanı mı özledin?
İşte az sonra gelmiyor. Hiç bitmiyor.
2 ay sonra gelecek inşallah bir tane.
Ama bitmiyor. Hiçbir sana babam verdi.
3 sene sonra şu an sözümü gerçekleştiriyorum. Babasıyla Musab'la hep birlikte sallanıyoruz.
Bir sağa bir sola yalpaladım durdum onu görünce teslim oldum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah, tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Aşkı çabuk söndü.
Merhaba. Bakın. Çok güzel bir park var sahil kenarında. Zümra şu an koşuyor.
Bakın şimdi ne yapacağım arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
İyi izleyin.
İzliyoruz. Huhu. Huhu, zıplıyorlar. <laughs> Zıpla zıpla zıpla. Şimdi Zümra kocaman bir kaydıraktan kayacak. Nereye tırmanıyorsunuz?
Büyük bir yer.
Oo, bakın upuzun. Daha tırmanacaklar, tırmanacaklar, sonra kayacaklar.
Küçücük yer bıraktınız oğlum bebek kadar. Ayağım sığmıyor.
Zümra ilk basamağa çıktı.
Ben seni takip ediyorum. Sürünerek geç.
Ben çıktım. Tamam sen. Elini kaldır.
Arkadaşlar bunlar nereye çıkıyor? Zümra oraya çıkınca Musab'ı bekle.
Bekle Musab. O çıksınlar sonra sana çık. Bekle.
Çok güzel.
Bakın Musab da çıkmak üzere şimdi.
Gel bu tarafa doğru sürün.
Ya nasıl çıktın sen oralara ya?
Yere bakma, yere bakma, yere bakma.
Zümra ablası da yukarıda bekliyor.
Evet, sürün.
Aferin.
Aferin sana. Aa, Zümra inanamıyorum tepemdesin. Zümracığım şuradan kayalım. Hadi Musab'la oradan kayın.
Evet, çok güzel.
Musab'ın da kafası gözüktü. <laughs>
Düşmezsiniz oradan. Yürü normal, yürüyebilirsin.
Şu an tam tepemiz. Zümra ve Musab'ı bulabilecek misiniz? Neredeler acaba? Bakın yaklaştırıyorum. Buradalar. Ay en tepedeler. <laughs> Örümcek adam gibi. Çok yüksekteler. <laughs>
Hadi Musab ilerle ilerle. Evet, çok güzel.
Zümra varmak üzere. Zümra vardı. Evet, Musab devam ediyor arkadaşlar. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Musab yaparsın. Biz de burada onları izliyoruz. Bakın tepemizdeler böyle.
Hadi korkmuyordun, korkmuyor.
Oğlum çok az kaldı. Hadi devam et.
Aferin Musab, aferin, hadi yürü.
Zümra nerede?
Anne.
Evet, Musab da varmak üzere. Varıyor. Ablasına kavuştu. Şimdi kayma vakti.
Hadi kayın şimdi Zümra.
Şimdi burada bekleyelim. Zümra gel kızım. Gel gel, ben seni bekliyorum, buradayım. Aha geliyor geliyor, Musab geldi, vallahi geldi. <laughs> Aferin, gel gel, buradayım buradayım, gel. Aferin sana da. Kocaman bir kaydıraktan kaydınız ya.
Nasıldı? Nasıldı oğlum?
Çak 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 çak, aferin sana, çak çak. Çak bana. Aferin sana ya. Musab. Evet, şimdi de mini minnacık bir kaydıraktan kayacak Musab. Hoppa.
Anne o kaydırak çok.
Biliyor musun bebekken de seni ben buradan kaydırmıştım. Buraya geldiğimizde Musab mini minnacık bir bebişti. Konuşamıyordu bile. Aferin oğlum. Şimdi 4 yaşında.
Yedi.
Zümriş.
Yemek.
Şimdi ailecek taksirevalliye bindik. Musab el salla. Musab. Buraya buraya. <laughs> Bakamıyor. Zümriş. <laughs> Musabiş. Şimdi de trampolinde zıplıyoruz. Bakın ben neredeyim. Ben de çıktım. Babaları da geliyor. Hadi. Ay. Zümriş. Bakın salıncağın, ay kayıncağın içi. Merhaba. <laughs> Şimdi biz de kayacağız. Babiş de geldi. Hadi kayalım. Zümriş merhaba. Gitti. Musab da bu tarafa gidiyor. Musab. Bindim gidiyorum. Kız ben kaymıyorum. Allah da korkuyorum.
Hafsa kay, neyi korkuyorsun?
Tutacağım. Tutacağım ben.
Lan kay zaten duruyor şurada. Hafsa bağırma, ne bağırıyorsun?
Zümra.
Evet. Bunda dönüyorduk. Musab döndürüyor bizi şimdi.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eğleniyoruz. Zümra. La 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 la. Şu an bütün çocuklar toplandık ve sallanıyoruz. Zümra ile Musab'a bakın. Her yer dönüyor. Hey.
Abarttım ben.
Merhaba.
Abarttım. Başım dönüyor.
Zümra, Musab, Zümra.
Abi.
Musab, nereye bindin sen? Hadi şimdi buna binelim. Dur.
Telefon düşerler.
Evet, sallanıyoruz.
Lan ne alaka bu?
YouTube videosu.
Ne YouTube videosu?
YouTube'umuz var bizim.
Nasıl ya?
Musab, kayıp ikizini bulduk. <laughs> Bakın orada bir tane daha Musab var. <laughs> Aynı tişörtü giymişler, gördünüz mü? <laughs>
Bu kadar şimdi hoplamıyor bu.
Dondurma vakti.
Tadına bakabilir miyim?
Ne?
Tadına bakabilir miyim?
Babiş nerede? Eren abileri.
Tadına bakabilir miyim?
Hı.
Al Zümracığım.
Zümra bütün dondurmalarımızın tadına bakıyor diye hepsini yiyor.
Sen de tadına bak.
Hı. Ne içiyorsunuz?
Ağlıyorsan
Ejderha meyvesi yiyeceğiz şimdi.
Joy Türk'te günün sevilen şarkılarına nostaljik bir mola.
Ben nice depremler gördüm, kolay kolay yıkılmam.
Oo, ejderha meyvesi. Bir şey diyeceğim. Niye ejderha meyvesi diyorsun sen bu? Neyi?
Nefesi.
He? Daha mantıklı.
He, daha zaten öyle yani.
<laughs>
Aç ağzını. Aç aç. Al sen aç.
Almam ben onu.
Al bir ya.
Ben onu almam.
Vallahi tadı bir şey değil. Cips gibi.
Aa.
Cips gibi. At ağzına. Isır ısır. Al Musab. Al. Aç ağzını. At hepsini. Al oğlum, bir şey yok. Sana yeşil rengi.
Bir kayboldum.
Al.
Aa, güzelmiş, buz gibi. Oha, burnundan çıkıyor. Oha, nargile içiyor gibisiniz. Ne?
Çok yanıyor, duramıyorum.
Al oğlum al.
Ay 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 ay.
Bu Zümra'nın ağzından duman çıkıyor.
Al Musab, Zümra bile, ablam bile kaç taneydi gel.
<laughs>
Benim oğlum ha.
Aa, Musab'ın ağzından da duman çıkıyor. <laughs> Musab ye oğlum, ye ye ye. Evet arkadaşlar, şimdi Yalova'dan çıkıyoruz. Çankırı'ya geri dönüyoruz. Güzel. Zümra gel buraya. Bakın burada pembe motor var. Zümra geç bakalım pembe motorun yanına. Musab gel sen de yeşilin yanına geç. Evet arkadaşlar, şimdi sepet taktırmaya geldik. Zümra ve Musab pembe motorcuğun önüne geçtiler.
Bip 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 bip.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi karnımızı doyurmaya geldik. Yemek vakti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yemeklerimiz geldi. Çankırı'ya çok az kaldı.
Dur. Şunlar gözükmesin.
Saat 8.30 ve vardık. 10 kilometre falan var. Geldik.
Arkadaşlar Yalova'ya gittik, gezdik. Oradan İstanbul. Yalova'dan bunu aldık geldik. Yazıyı çağırmadık. Güzel bir hatıra.
Şimdi onu nereye dikeceksin?
Odasına koyacağım.
Odamda motorumun yanına koyacağım. Evin içinde hız yapmamak için.
Viraj var, dikkat edin.
Okey.
Viraj var.
Hemen bir resim çekiyorum.
Arkadaşlar adamın birisi geldi. Yalova'da çaldığımız direğimizi attı. Şimdi onu alacağız.
Bir de dövün adamları.
Direğimiz başarıyla kurtarılmıştır komutanım.
Tebrikler asker.
Sağ ol.
Ve sadece bazen zor gelir anlamak. Salınasın gelir öylece boşlukta. Sonra hatırlatır o şeyler bir anda. Aşina bünyen.
Ankara'dan İstanbul'a ışınlan. Oradan ayrıl 30.